Ümraniye Küçük Sanayi Sitesi ile ilgili yine çok soru gelmişti.
Evet.
Gideceğiz mi, kalacağız mı, bir şeyler olacak mı?
Sanayi sitesiyle alakalı.
Evet.
Ha, Ümraniye Sanayi Sitesi, küçük sanayi sitesi seksenli yıllarda yapılmış. yedi sekiz tane kooperatifin bir araya gelip üç bin altı yüz üç bin yedi yüz tane efendim e, ayrı insanların orada iş yeri sahibinin olduğu on beş yirmi bin kişinin çalıştığı yer orası. E tabii e, bu durumda şöyle, e, orada çalışan insanlar var. üç bin altı yüze yakın iş yeri var. Buranın da çıkması lazım sanayi sitesinin bir an evvel. Sanayi sitesi burada otuz kırk yıllık sorun. Ama siz şimdi orada çalışanlar dururken yarın kapattınız. Kapatabiliriz yani. Hemen deriz ki burası sıkıntılı yer, sıkıntı veriyor. Ama on beş bin insanın da ekmeğinden oluruz. Biz onu bir yere taşımamız lazım. Onun çalışmasını yapıyoruz. Sanayici arkadaşlarla çok kere görüştük. Orada sanayicilerin şimdi sıkıntılı bir yolu vardı. O yolunu planladık. Başlayacağız oraya. Daha rahat hale getireceğiz onu. Alemdağ Caddesi'ne ve bir taraftan da arka taraftan Küçüksu Caddesi'ne bağlanan ana yolu. Orayı halledeceğiz. Ee, asıl buranın kesinlikle Ümraniye'ye yakışmayan bir hali var. Sanayiciler, oradaki sanayici, küçük sanayi kardeşlerimiz de bezmiş vaziyette. Onların yüzde yetmiş sekseni de kiracı durumunda. O kiracıları mal sahibi yapmamız lazım. Ondan sonra da orayı teknopark şeklinde yüksek teknolojili bir sanayi kurumu haline getirmemiz lazım. Orayı yeniden.
Yani eski ilkel halinden çıkıp derme çatma, evet,
Tabii tabii. Tabii ki derme çatma olan o yeri daha teknolojik üs gibi düşünüp e, tabii modern bir şekilde yeni bir sanayi ile o katma değeri yüksek malların üretildiği teknolojik bir sanayi üssü haline getirmemiz lazım merkezde.
modern bir şekilde.
Ve buna da ihtiyaç var. Dudullu bu konuda şişti çünkü. Dudullu bu konuda e, sıkıntılı. İhtiyaç var. İnsanlar üç yüz beş yüz metrekare yerden bin, bin beş yüz, iki bin metrekareye geçmek istiyorlar. Onun için e, bu e, sitemizi de inşallah taşıdıktan sonra o türlü bir teknolojik üsse çevireceğiz.